Özellikle uzun zamandır soruyordunuz Nermin Hanım, hani kahvaltı tarifleri olsun, biraz kahvaltıya farklılık olsun, sizinle birlikte biz de yapalım. Hem de besleyici oranı yüksek olsun. Yani bunu aslında sadece kahvaltıda değil, böyle 5 çaylarında da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz ve bu tarifi yapabilirsiniz. Bir salata edasında da olacak çünkü bu yapacağımız tost.
Ve sağlıklı ve diyet de olacak bence.
Kesinlikle çok da sağlıklı.
Ben iyiyim biraz.
Sen bence bir sene yemesen yediklerin seni vitaminini yeter.
Haklısın, o da doğru söylüyorsun. Vallahi.
Şöyle de masum masum vallahi diyor ya. 3 adet patates, 1 adet yumurta sarısı, 1 kase kaşar peyniri rendesi, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 adet haşlanmış tavuk göğsü, 2 yemek kaşığı mayonez, 1 yemek kaşığı hardal, 4 adet salatalık turşusu, marul yaprakları, karabiber ve tuz biber kıymetli izleyenlerim. Şimdi burada ben salatalıklarımı doğrayacağım. Patateslerimizi hemen ince ince şey yapacağız, halka koyacağız.
Bunun kaşarı yok acaba?
Birazcık da kaşar olacak. Birazcık da kaşar olacak. Şimdi burada patatesi aslında şu an böyle çok güzel aparatlar var ya. O aparatlarla da yapabilirsiniz.
Mandolin. Değil mi?
Mandolin diye geçiyor, evet. Ya da bu rendelerin iç kısımlarına koyuyorlar. Benim istediğim incelik şu. Tost ekmeği yerine kullanacağımız için aslında zar gibi böyle incecik bir patates dilimi istiyorum sizlerden. Evet, bu aşamada eğer mandoliniz yoksa birazcık böyle sizi uğraştıracak ama keskin bir bıçağınız varsa bu işlemi bakın çok rahat yapacaksınızdır. Korkmayın ama bambaşka bir kahvaltı tarifi olacak. Ekranlarda kalın efendim, birazdan hediyemizi açıkladık dünü. Birazdan da bu güzel hediyemizi tekrardan sizlerle paylaşacağım. Çeyiz paketi verdik Serpil bugün.
İyi yaptın. Oh ne güzel.
İzleyicimize feda olsun.
Bu arada bu son günlerin trend tostu biliyorsun Nermin.
Evet.
Maşallah sosyal medyada her yerde bu var. İstersen püskürtmeli yağla önce altına
Şimdi buradan çekelim. Ben bir göstereceğim nasıl dizeceğim. Zemin kısmını nasıl hazırlayacağım. Pişirme kağıdı serdim ama tekrardan da şöyle hafiften yağlamak istiyorum ki
kaldırması kolay olsun.
kaldırırken rahat hareket edelim. Şimdi patateslerimizi zar gibi yaptıktan sonra sanki bir tık kalın oldu Serpil Hanım. Heh. Şöyle. Bir şey söyleyeyim mi? Bu tost makinesinde de çok güzel olur Serpil.
Ya şöyle tabii ki olur yaparsak ama fırın bence daha şey olacak bize.
Üçerli gideyim diyorum. Ha.
Büyüklüğüne sen karar ver. Hı hı.
Şöyle bir tane daha alttan koyarsam benim tostumu böyle kapattığımda sanki kaldırır gibi düşünüyorum. Bakayım. Evet.
Bence iki sıra daha yapmalısın değil mi?
Şuradan bir tane daha yapacağım. İki sıra çok olmaz mı? Şöyle. Şöyle yapayım diyorum.
Tamam, iki halka iki. O zaman bir tane daha koyacaksın. Dört tane. İki bir tarafına, iki bir tarafına gibi. Bak senin patatesinden halkalar yapıyorum sana.
Şöyle yapalım. Ve şöyle yapalım.
İstersen verebilirim.
Şuraya çünkü iç harcını koyacağım. Aslında burada dediğim gibi ben ekmek dilimini oluşturmuş oluyorum. Tost yapacağım kısmı oluşturmuş oluyorum. Şöyle bakın. Bunu ama çok güzel fırında gerçekten yumuşatmak gerekiyor. Ve çok güzel şekillendirmek gerekiyor. Yediğinizde de inanılmaz bir lezzet, çıtır çıtır. Evet. Buradan alıyorum. Bir sıra daha geçeyim böyle. Bunlar fırında kızaracak. Şimdi üzerini yağlayacağım.
Gayet de sağlıklı ve değişik tostlar yapıyoruz bugün değil mi?
Bugün çok renkli bir kahvaltı sofrası hazırlıyoruz. Gerçekten dediğim gibi isterseniz de çay saatlerinize eşlikçi de olabilir. Şöyle buraya da birer tane dizeceğim. Şöyle bir. Patateslerin bir tık iriymiş. Şöyle yapayım.
Hı, daha güzel olur. Yine ikili ikili değil mi? Hop.
Bu üçlü yetecek gibi, çok iri.
Katladığımızda zor olmasın diye ben ona direndim. Hı.
Evet ama
Sen bilirsin nasıl istersen.
o zaman böyle üç tane yapmış olacağız.
Ben bir tepsi daha getireyim ister misin?
Sence?
Hemen.
Getir.
Tamam sen onu dizene kadar ben öbürünü de vereyim. Zaten bu çok hızlı olacak.
Hı hı.
Çoluk çocuk ailecek.
Şöyle bakın. Burada ben alt zeminini oluşturdum. Bunlar böyle üst üste gelecek. Güzelce fırında kızaracak kıymetli izleyenlerim. Patatesleriniz küçük olursa zaten daha da muntazam böyle şey yaparsınız. Bizimki iri olduğu için 4 sırada böyle ikiye katladığımızda çıtır çıtır bir lezzet haline geldi. Şöyle üzerlerinde yağlayıp hafiften bir tuz atarsanız zaten fırında lezzetlenecek tekrardan.
Bu arada mutlaka şöyle değil mi? Üst üste birbirlerini bir tutsunlar.
Kesinlikle üst üste gelmesi lazım.
Desteklesinler.
O yapışacak pişerken zaten. Şöyle.
Hı.
4 sıra yap.
Şöyle gideceğim zaten.
Hı.
Küçük ya benimkiler daha henüz.
Aynen. Şöyle.
Hop. İstiyorsan at sen senin şeyini.
Evet. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına veriyoruz.
Yapıştırdım.
Böyle güzelce sönecek. Izgara kısmına yakın olan bir kısma getireyim.
Birazcık kaşar koymayacak mısın üstüne?
Şöyle.
Sonra biraz kızarınca mı verelim?
Sonra koyalım, üstünde erir.
Tamam.
Şimdi direkt kaşar kurutur, katlayamaz.
Diyorsun biraz kızarsın.
Şöyle 180, 190 hatta 200'e getireyim ki özellikle de yukarıya koydum.
Hızlıcana.
Burada alt üst bir ayarda güzelce pişsin. Şimdi efendim iç harcını hazırlayalım beraber.
Hop.
Bakayım. Evet. Kalan patateslerimizi de değerlendiriyoruz. Orada ekstradan lezzetlendirmek adına. Burada kapya biberlerimin üzerine şekerini ekledim, karıştırdım. Burada tatlı tatlı sulanmaya başladı gibi.
Sulandı mı?
Ama burada bir iç harç yapacağız şöyle.
Oh.
Tavuğumuzu önden hazırladık. Birazcık salatalıklarımı halka halka doğrayacağım. Burada şekli tam kendinize göre ayarlayabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Hemen buraya alalım. Çok lezzetli tostlar yapıyoruz efendim. Kahvaltıya patatesten. Biraz böyle aşamalı biliyorsunuz. Pazar kahvaltıları, cumartesi kahvaltıları ne olur?
Özenli.
Erkenden böyle girersiniz mutfağa, başlarsınız koşturmacaya falan filan. Böyle günün nasıl geçtiğini anlamazsınız. Saat 12-1 olur böyle geç kahvaltı falan.
Hafta içi yapamadığımız en güzel öğün bence.
Aynen öyle.
Öyle değil mi? Ma aile, çoluk çocuk.
Böyle keyifle şey yaparsınız. Burada yumurta da var.
Çocuklar hatta şeydi. Çocukken sen şey miydin Nermin? Odanda böyle daha sen yatıyorsun. Mis gibi bir kahvaltı kokusuyla mutfaktan.
Evet ya, annem özellikle bir şey hamurunu hazırlardı böyle. Allah'ım hiç olmadı giderdik fırından alırdık hamur.
O daha hızlandırıyordu olayı değil mi?
O daha hızlandırılmış olurdu. Çok böyle çocukluğuma dair özlem içerisindeyim gerçekten. Bizim zamanımızda her şey bir tık daha kıymetli ve değerliydi.
Kesinlikle katılıyorum şey böyle. Bir uyanırdım ki oh evde mis gibi bir kahvaltı kokusu.
Maalesef.
İşte biber kızarıyor vesaire.
Aynen öyle. Şimdi ben birazcık tavuk etlerini lezzetlendireyim hardal mayonezle. Yumurtamız var orada.
Evet.
Şöyle koyuyoruz efendim.
Ben şunu götüreyim.
Tamam.
Sen yağ sıkmıştın değil mi Nermin?
Evet, sıktım üzerlerine.
Tamam.
Hardalı koyuyorum. Şöyle.
Oh tamam şimdi.
Hardalı da <laughs> koyduktan sonra karıştırıyorum.
Tamam.
Hafif bir zeytinyağı ekleyeceğim şöyle.
Ben de dağınıklığımı toplayıp yanına geliyorum.
Salatalıklarımı bunun içerisine batırayım mı yoksa sosu böyle direkt patatesin üstüne sürüp mü servis yaparız?
Bence üstüne sürelim şey gibi hamburger gibi Nermin sosumuzu sürelim.
Tamam.
İşte şeyleri koyalım ama tavuğu da lezzetlendirebiliriz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Burada tuzun var mı senin?
Tuz ve karabiberi tavuğuma ekleyeceğim.
Hı.
Şöyle.
Şunun dibinde kalmış şey. Aha. Bir, şu an bir şey ettiremiyorum yani.
Şöyle güzelce bir harmanlıyoruz.
Oldu. Geçmiş.
Oh, mis gibi koktu tuzuyla, karabiberiyle.
Ne?
Mis gibi.
Ne kadar hızlı şey ettirdi.
Evet. Ve burada kaşar peynirlerimiz var. O da fırında patateslerimiz güzelce nar gibi kızardıktan sonra ilave edeceğiz.
Bu şeyin isterseniz tostların içerisine bir tane yumurta haşlayıp onu böyle halka halka kesip koyabilirler. Ama bizde tavuk olduğu için ekstradan yumurtaya gerek yok.
Bence de kesinlikle şu an biz tavuğumuzu koyduğumuz için ona gerek kalmadı.
Hı hı.
Şimdi ben geliyorum. Sen neredesin Nermin'ciğim?
Şimdi bence ben artık reçelimin altını açayım.
Diyorsun. Tamam.
Aynen öyle. Reçelimin altı bence artık açılsın.
Hı hı.
Şöyle.
Şimdi
Reçeli kısık ateşe alacağım. Çünkü bir geceden biliyorsunuz ıslatmam gerekiyordu <clears throat> şekerle sulanması için. Ama bakın başlamış bile sulanmaya, görüyor musunuz? O yüzden kısık ateşte kendi kendine burada demlenirken
bu da tamam, bu da tamam.
şöyle hocam
Çekelim hadi gel. Ay çok güzel oldu.
şöyle bak göstereyim. Serpil bak şimdi görüyor musun? Bunlar biz kurumasın diye Serpil'le böyle üstüne pişirme kağıdı kapattık kaşardan sonra. Serpil senden tek bir isteğim var.
Niye?
Tepsiyi çek ben bunu böyle kaldırınca. Bir, iki, tepsiyi çek.
Ya. O tarafına kaşar yapışmasın.
Anladın mı? Yapışmaz.
Tabii.
Ben diyorum ki buralarına koyup böyle kapatalım.
Tabii, tabii.
Heh.
Ama yok, kaşarımıza koyacağız hayatım.
Ama buralar çok güzel kızarmış ya, o yüzden. Yaptık.
Hı, hadi. Bunu bana ver, ellerin kirlenmesin.
5 kişi bir tüp koyamadınız. Vallahi süpersiniz ha. Şimdi burada mayonezle hardallı bir karışım yaptık bakın. Onu şöyle sürüyoruz.
Bütün Türkiye bir tüpün başlığını açamadığınızı gördü.
Şöyle güzel seferber olduk. Buraya bakın ne yapıyorum? Bundan koyuyoruz.
Aa Nermin.
Ne oldu? Yapamıyorlar mı?
Allah korudu bizi. Tüpün üstündeki plastiği açamayıp çakmakla yakmaya teşebbüste bulunmuş bunlar.
Oo. <laughs> Oo.
Siz kaçın kardeş, ben takarım. Çekilin oradan.
Serpil biz onu takıyorduk kendimiz. Getir patlamayalım. Şöyle güzelce yerleştirdik. Buraya tavuğunu bir tık fazla koyuyoruz, tamam mı?
Aa.
Tostlarımızın.
Aa.
Bakın bir tık tavuğu fazla ekliyoruz.
Beşiktaş semalarında bir Nermin'le Serpil. Öyle.
Öyle yetişmiyor işte.
Uçaktık Allah var. Uçacaktık işte.
Her şeyi kendimiz yapınca böyle prenses modundan çıkıyoruz. Allah'tan Mehmet var.
Hadi Mehmet, yemekler yetişmeyecek kardeş, hadi. Kop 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 kop.
Şöyle. Çok güzel oldu Serpil.
Nermin şöyle neyi ısırasım.
Bak. Bak. Şimdi bak gel.
Kapat. Hı.
Kapattım.
Gel canım şuraya. Oh.
Bak.
Ne yenir ama. Vallahi billahi ne yenir bu.
Tevekkül değil.
Bak.
Trend oldu bu gençler arasında.
Bak. Herkes bunu deniyor son zamanlarda. Medyayı sallayan tost. Of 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 bak. Serpil bana bundan ayırmalısın.
Oldu. Tabii canım, bir tane de ben yiyeceğim. Bir tane de sen yiyeceksin. Gerisini ekip arkadaşlarımıza vereceğiz.
Önce kendimiz.
Canım çekti.
Şimdi Serpil aynı şeyi istiyorum.
Tabii. Aynı sistemi istiyorsun, anladım.
Hı.
Gel tatlım sen buraya. Hop.
Teşekkür ederiz. Aynı şekilde bak burada da kalan sosumuzu sürüyoruz.
Nermin. Oldu.
Aman yangın çıktı. Onu nasıl oraya attın?
Mehmetler uçuramadı bizi ama olsun.
Rejide Cuma'ya giden çok kıymetli editörüm.
Ha.
Bir kulu Allah, felak nas. Heh, oku bir zahmet. Abdestin vardır senin. Aa, yangın çıktı görüyor musun?
Ay şeyden nasıl korktum hele. Tüpün tepesindeki plastiği çakmakla.
Ne bilsinler, yıllar önceden tüp vardı. Şimdi her yer doğalgaz oldu.
Ama tamam da stüdyolara doğalgaz mı koyuyoruz Nermin'ciğim?
İşte ne yapacaksın, çocuklar bilemedi demek ki.
Görüyor musun? Evlenip bunlar ev babası olacak.
Olurlar olurlar. İş başa düştü mü her şey olurlar Serpil.
Ha, doğru. İyi dedi.
Benim annem derdi ki evlen, evlenince görürsün derdi her şeyi.
Ya işte hayat.
Bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten öyle oluyor. Evlenince zaten bir şeyler öğreniyor. O yok onu yemem, bunu yemem, nazlan falan.
Prenses gibiydim baba evinde.
Hadi nazlan.
O cümle onun için mi gelmiş acaba?
Vallahi kayınvalide gözüne bakmıyor. Hiç. Yersen ye, yemezsen yeme. Sen kim? Vallahi.
Şey değil mi? Onun için diyorlar. Prenses gibiydim baba evinde.
Vallahi öyle.
İyi dedi.
Babam önüme koyardı, verirdi.
Ah tabii.
Annem süt getirirdi yatmadan önce. Bunu içmezsen kafandan aşağı dökeceğim derdi.
Hey işte.
Yani boyumuz uzadı ama nasıl uzadı? Anamın o süt zorla içirdiği sütten mi uzadı? Bir de böyle yapardı Serpil. Ya iç bunu ya kafandan aşağı dökeceğim. Yalnız böyle gece 12'de içemiyorum diyordum. Ben gerçekten süt içemiyordum. Ama kadın nasıl artık kendisine özveriyle, annelikle adamışsa ya iç bunu ya kafandan aşağı dökeceğim derdi.
Tehdit ediyordu.
Vallahi mecbur kalkıyordum, burnumu tutuyordum, içiyordum.
Ama işte prensesler gibiydim baba evinde.
Öyle vallahi sonra evlendin geldin hiç. Ne soruyorlar ne ediyorlar.
İster iç ister içme.
İster iç ister içme. Hatta hiçbir şey yeme, umrunda da değiliz.
Görüyor musun?
Böyle işte.
Hayat.
O yüzden kıymetinizi bilin ananızın babanızın. Bak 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 tosta bak.
Ah canım aslında sırasım geldi.
Tostumu ye. Allah yiyeceğiz tostumuzu.
Gel.
Nereden aklıma geldi. Tövbe estağfurullah.
Bak bunlar bir tık ufak oldu ama ne kadar bereketli.
Ama ben o dik eski şey dilimleri değerlendirdim.
Bak.
Hı.
Oh oh oh. Bir tane daha geliyor ve sonrasında efendim.
Pişilerimize gidelim artık.
Bunu bir şey söyleyeyim mi? Böyle çocukların beslenmesi için de çok güzel olur. Çocuklar bayılır buna.
Bak biz bir de soğutmadan hemen yaptık.
Buna böyle bir pişirme kağıdına sarın çocukların beslenmesi için.
Kese kağıdı gibi.
Daha da rahat edersiniz. Hı? İçinde de proteini de var. Yağımız kızıyor. Tüpümüz o halloldu elhamdülillah. Yanmadık, uçmadık.
Bütün reklam boyunca dur dur da sen reklamda şey ol. Şey yayına girdiğimizde de
Ama tüp bu Serpil. Ben hatırlıyorum küçükken eskiden mahalle arası tüpçüler vardı. Annem böyle yemeğini pişerken gidiveriyordu tüp. Tüp böyle.
hele de böyle misafir gelecek sen koşturursun falan değil mi?
Aynen öyle. Aman reçelimize bakar mısınız?
Reçelimiz sanki oldu ne dersin?
Yok yok, bu kıvamını çok belli şey olacak.
Daha var mı? Şeyi buraya getirdim hazırladım.
Evet, şimdi ben köpürmesin diye birazdan tereyağı atacağım ama şu an birazcık daha beklesin istiyorum.
Bir de pırıl pırıl.
Suyunu çeksin. Bakın şu an reçelim oluşmaya başladı. Niye ayağıma vuruyorsun? Şu an reçelim oluşmaya başladı.
Yok aşkım vurur muyum?
Ama sadece koyulaşması gerekiyor. Burada yağımı kızdırdım. Az önce kaynar suyla, bakın bir su bardağı kaynar suyla yapmıştık.
En baştakiler. Şey değil.